Adacığım, sana bir sürprizimiz var. Açma gözlerini. Yavaşça gel buraya doğru. Gel gel, tamam. Şimdi bak bakalım sürprizini, aç gözlerini. <gasps> Anneciğim, sana ne aldık biz? En sevdiğin masa ve sandalyeden aldık. Hadi şimdi onları kuralım.
Hadi baba.
Hadi babayla kurun masayla sandalyeyi. Ada, biz sana hangi renk aldık?
Ya.
Beyaz, evet. İlk başta sandalyeyi kuralım. Mamut sandalye.
Ya.
Ada, beğendin mi hediyemizi? Güzel mi anneciğim? Evet, Ada da babasına yardım ediyor şimdi.
Şimdi
Poşeti bana ver anneciğim. Aferin. Şimdi siz babayla kurun.
Ada bunu buraya tak.
Ada, o ne? Sandalyenin ayaklarını mı takıyorsunuz şimdi? Evet, bir tanesi de orada. Ada, sandalyenin kaç tane ayağı var? Say bakalım.
Hadi
9 tane mi var? Aa, 4 tane olmasın anneciğim? Bir sürü mü var adacığım?
Baba, burada da var.
Orada kapakları var, evet. Doğru bildin.
Tak sen de bastır. Yardım et.
Bastır hadi, babaya yardım et.
Tut böyle burada.
Bastır. Aferin Adaya.
Kapatayım.
Bas, kapatsın babası hem de.
Kapat. Kapat. Bunu da kapat. Kapanmadı mı? Biraz sert bastırmak gerekiyor.
Kapamadı.
Aferin, kapandı.
Al bunu da kapat.
Şimdi Ada da yapabilir.
Bastır.
Kapamıyor.
O da kapanmıyor mu?
Hı.
Burada bir de bir
Bunu da takalım.
Bu diyor.
Buraya mı takalım? Tamam.
Ben
Yardım bastır.
Yardım yapsın be.
Olmuyor babacığım.
Bastır anneciğim.
Biraz daha sert bastıralım. Hı.
Aferin Adaya, alkış.
Burada bakıyor.
Başardı Ada.
Kapağını kapat.
Kapamıyor da kaçıyor. Kapamıyor.
Hı. Tamam. Bunu da.
Burada.
Son ayak kaldı.
Bu dördüncü ayak değil mi Ada?
Bastır.
Evet, dördüncü parçayı da oturtturduk.
Bunu da kapat.
Şimdi Ada üstünü yapacak sandalyenin. Burada. Al Adacığım. Ay, eli acıdı. Çok mu acıdı Ada?
Bastır.
Ah Ada, bunu alır mısın?
Hı.
<laughs> Ada çok güzel oluyor. Beğendin musun? Beğeniyor musun? Beğeniyorum. Bayıldın mı peki? Adacığım. Sen babanın çırağı mı oldun Ada? Olmadın mı? Babaya yardım etsin Ada. Çok güzel yapıyorsun anneciğim. Aferin sana. Alkış Adaya, sandalyesi bitti.
Sandalye hazır.
Otur bakalım. Wow, çok tatlı oldun Ada.
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Evet. Tamam. Hadi masayı da
Hadi gel kutuyu aç bakalım. Masaya yapalım hadi şimdi.
kuralım. Sen buraya geç.
Bu tarafa geç anneciğim. Ada, masa hangi renk? Beyaz. Sen de söyle bakalım.
Açalım poşetini. Yardım et. Çek. Hı.
Ayakları, vidaları nerede Ada masanın? <gasps> Yok mu? Bence buradaki kutunun içinde. Aa, baba verdi Adaya. Şimdi masayı kursunlar Adayla babası.
Şimdi bakalım nasıl kuruluyor.
Poşeti bana verin gene.
Şimdi ayakları takacağız ada. Bunu da açmamız gerekiyor.
Evet, şimdi ayak zamanı. Ada, biz seninle bununla etkinlik yapacağız değil mi? Boyamalar yapacağız. Hamurlarımızla oynayacağız. Ders çalışacağız değil mi anneciğim? Mutlu oldun mu Ada? Ada. Adacığım.
Güzel.
Ada odaklandı şu anda masanın kurulumuna.
Bak altında kapak var.
Sen kapakları tut istersen.
Kaldıralım.
Kaç tane ayağı var Ada masanın?
Hadi yedi de of var.
Kaç tane var? Say bakalım ayakları.
Hadi yedi de of var.
9 tane var. Oo, bu çok ayaklı bir masa o zaman.
Bak vidalar çıktı, gördün mü?
Aa, vidalar çıktı. Bakalım mı vidalara bir?
Buralara takacağız bak bunları. Hadi başlayalım.
Evet. Ada yardım etsin sana.
Tak bakalım.
Aferin benim kızıma. Ada ne kadar güzel yapıyor ya.
Ben de baba yap.
Tam bir çırak olmuş Ada.
Baba yardım yap.
Yardım edeyim, tamam.
<laughs> Takabilirsin sen de.
Ben de yemiyorum.
Sen de öbürküne tak istersen Ada. Gel bu taraftaki parçayı tak. Tak oraya da. Tak oraya anneciğim. Heh, aferin. Aferin Adaya. Tamam. Şimdi geri çekil. Baba sabitlesin onu.
Yaptım.
Aferin sana bak.
6, 7, 8,
Tamam. Hadi geç ayağa takın birlikte. Geç geç bu tarafa.
4, 7, 6,
Tamam takalım. Bitti. Şimdi ayağını takma zamanı. Dikkatlice geç. Tamam.
Buna herhalde bir pense gerekecek. Elle olmuyor.
Ada istersen pense getir.
Ne?
Hadi koş pense getir içeriden. Hadi ver babaya.
Var.
Ver babacığım.
Sürprizi varmış babası sana. Hadi gel.
Pense sürprizi mi?
<laughs> Biz sana sürpriz yapıyoruz ama.
<laughs>
Hadi otur bakalım babayla birlikte yapın.
Ben burada baba
Bak şimdi vidaları buraya takacağız. Gel.
Sen orada mı oturacaksın?
Otur o zaman, oradan izle hadi.
Ada güzel oluyor mu? Beğeniyor musun? Ada rahat mı sandalyen? <laughs> Beğenmedi galiba Ada. Ada geri götürelim mi? Beğenmedin mi? Adacığım.
Babacığım.
Beğendin mi? Bayıldın mı peki? Tamam o zaman.
Aa, bu da ne?
Götürmeyelim.
Bu da ne?
O boş kutusu anneciğim. Ayakları konulan yer Ada.
Tamam, koyayım.
O kalsın, onu çöpe atacağız.
Burada koyayım.
Evet hadi gel sen kuruluma devam et, yardım et.
Hadi gel yardım et.
Sen çıraksın.
Bunu tak hadi.
Bu bayağı tamam.
Bunu çevir ada böyle. Çevir bak benim gibi böyle.
Aferin Ada'ya.
Çevir. Çevir böyle. Aferin sana bak. Oluyor.
Ada başarabildi. Ada başardı.
Bak oldu.
Oldu Ada bir tane ayağı. Oley.
Bak oldu. Kapağını da tak. Al. Bastır. Eline dikkat et.
Aferin Ada.
Oh.
Üşümüyor.
<laughs> Bak oldu.
<laughs>
İşte burada bir,
Hadi şimdi bunu takalım.
Başardın.
üç var.
Bunu da takalım. Sonra kapağını takalım.
Kaç tane var orada kapak Ada?
Hadi çevir, yardım et.
1, 2, 3 var.
Evet, aferin sana. 3 tane var, evet.
Çevir.
<laughs> Aferin benim yardım eden kızım.
At.
<laughs> Kolay gelsin Ada Usta. Kolay gelsin Ada Usta.
Bir, iki, üç tane.
Bunu da tak. Kapağını tak.
3 tane mi kaldı? Kapağı da tak bakalım.
Bastır. Tamam.
Başardı.
Başardım.
Boşordu. <laughs> Evet.
Şimdi son iki ayak.
<laughs> Aferin Ada'ya. Ah.
Şöyle.
<laughs>
Hadi bunu da tak. Çevir.
Ada çok yardım etti sana babası.
Evet, Ada yaptı zaten.
Evet.
Kendi masa sandalyesini kendi yaptı.
Evet. Becerikli misin sen Ada? Çok beceriklisin sen. <laughs>
O da.
Oldu.
Oldu. Hadi kapağını da kapat bakalım.
Hayır, büyük.
Tamam, onu tak.
Tamam, tak onu da. Sonra son ayağımızı da takalım.
Hadi bastır bakalım. <laughs>
Tamam.
Başardın. Son ayak kaldı Ada.
Son ayak hadi.
Baba baba.
Yardım et babacığım.
Biz Ada'yla oyunlar oynayacağız masamızın üstünde. Oyun oynayacaksın değil mi Ada? Resimler yapacağız değil mi üstünde? Hamurumuzla oynayacağız. Etkinlikler yapacağız hep seninle.
Babacığım da var.
Kapat.
Hadi kapağı da kapat.
Son kapağımız. Masamız da hazır.
Bastır bakalım.
Bastır.
<laughs>
Tamam.
Başladı.
Başardı.
Başardın. Evet, hadi kaldır kaldır.
Hadi. Oo.
Aferin. Masamız da hazır Ada. Çok güzel oldu. Hadi otur bakalım. Wow, Ada çok güzel oldu.
Hocam diye.
Beğendin mi? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ada bay bay.